Merhaba arkadaşlar. Bugün sağlıklı ve çabuk hazırlanan bir kahvaltı hazırlayacağız. Kahvaltı için her zaman zaman bulunur. Ama eğer acele işiniz varsa çabuk hazırlayacağınız bu kahvaltıyı kaçırmayın. Malzemeler: beş adet mantar, iki adet yumurta çırpacaksınız sarısıyla beraber. bir çay kaşığı salça. Ben biber salçası kullanıyorum, hafif acılı. Çok güzel. Kaşar peyniri rendeleyebilirsiniz. Ben böyle dilimledim. Evet, biraz sıvı yağ koyduktan sonra mantarları iyicene tavada bu şekilde karıştırarak kavuruyoruz. Ben mantarları çok fazla kavurmuyorum ama iyicene pişmesini tercih ederim. Evet, e, lavaşı da ısıtıyorum tavada. İyice ısınmış lavaşın üzerine çırptığım yumurtayı döküyorum. İyice ziyan etmeden yumurtaları. Evet, lavaşın üzerinde yumurtayı gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi. İyice üzerinde gezdirdikten sonra kıvamını alacak. Şöyle yanlara, yanlara doğru. Evet. Üzerine tekrardan kaşarları yerleştirdikten sonra salçayı ve kavurduğumuz mantarları koyuyoruz. Altını yakmadan kızardığını görünce, hafif kızardığını görünce buradan şöyle ters çevirip rulo haline getiriyoruz. Rulo haline geliyor. Ve kapatıyoruz. Evet. Kaşarların eridiğini hissettiğin itibaren kesip servise hazır hale getirebilirsiniz. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna ve de subscribe, abonelik tuşuna basmanızı rica ediyorum. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.